Merhabalar.
Merhabalar.
Ali Kıyak dizide Gazi dedemizi oynuyor. Ali amcacığım, nasıl geldi bu rol teklifi ilk olarak sana?
Bu teklif mi?
Evet.
Daha önce çevirdiğim dizilerle, şeylerle, reklam filmleriyle herhalde gördüler şeyde.
Hı hı.
Oradan aradılar, televizyon izlediler, aradılar, buldular.
Televizyonlarda izlediler. Peki Gazi Dede nasıl bir karakter?
Valla Gazi Dede yaşına göre yaşamış. Ondan sonra bu hadiseleri görmüş. Bunlardan bir takım dersler almış.
Hı hı.
Evet.
Böyle bir karakter.
Evet.
Dizide bir de torununuz var Ercan.
Evet.
Sürekli didişiyorsunuz onunla.
Evet.
Nasıl bu ilişki, dede torun ilişkisi?
Valla ben çocukları çok severim. Torunum olduğu için de mutluyum. Çünkü hiç torunum yok.
Hı hı.
Burada torun sahibi oldum.
Hı hı.
O da beni seviyor. Benim onu sevdiğim kadar.
Hı hı.
İşte yuvarlanıp gidiyoruz diye. <laughs>
Peki siz bu 78-80 arası dönemde bu dönemi yaşamış bir insansınız.
Yaşadık hepsini. Çünkü ben hem mimarım hem de öğretmenim.
Hı hı.
İstanbul'da öğretmenlik yaptım.
Hı hı.
Kadroya girdim. Dişçi Okulu'nun yanında İstiklal Lisesi vardı. Burada çok hadiseler yaşadık biz. Yani bombalardan kurtulduk, silahlardan kurtulduk, ne bileyim.
Hı hı.
Bugüne bedava yaşıyoruz gibi bir şeydi bizim için.
Anladım.
Tarık Akan benim talebemdir İstiklal Lisesi'nden, 8. sınıftaydı o zaman.
Hı hı.
Öyle zayıftan bir çocuktu ama sonra da maşallah.
Peki <laughs> peki görüyor musunuz bu dizide de eski geçmişi hatırlıyor musunuz yani?
Evet. Valla eskiyi canlandırıyor ve eski hatıraları bana yeniden hatırlatıyor.
Hatırlatıyor, evet.
Hem üzülüyorum hem seviniyorum çünkü gençler de bunu görsünler, bilsinler. Biz neler yaşamışız bu memleket için.
Bu karakter, Gazi'de karakteri sürekli Kuvayi Milliye, işte düşmanlar dışarı, Atatürk içeri hep böyle konuşan bir Gazi'de.
Evet.
Peki bu karakterin gelgitleri de var yani.
Valla şöyle bir şey. Ben Atatürk'ü 3 kere gördüm. Sizin kadar yakından gördüm böyle.
Hı hı.
Ondan sonra kendisine zaten hayranım eskiden beri. Bizim aileden aşılandı bu. Atatürk şeysi, sevgisi.
Bu vatan millet için olunca böyle tabii candan oluyor her şey.
Hı hı. Tabii ki. Peki tek bir cümleyle tasvir etmeniz gerekirse Çemberimde Gül Oya size ne ifade ediyor?
Valla Çemberimde Gül Oya yönetmenimiz Çağan Bey bu işi hakikaten candan, gönülden, zevkten yani yapıyor ve kendisi yaşamış gibi bu hadiseyi canlandırıyor.
Hı hı. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.